Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Brawl Hockey oynayacağız Shade ile. Ee, bu arada lafı kısa kesmek istiyorum ama şunu söyleyeceğim. Amacım elli abone. Abone olup like atarsanız çok sevinirim ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Ee, o zaman hemen videoya geçiyorum. Bu arada ara sıra konuşma sorunları oluyor. Bazen de odaklandığım için konuşamıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Evet. Bizim takım iyi. Ama karşı takım, takım da çok iyi abi. Biraz sorun yaşayacağız. Eyvah. Şimdiden atamaz diyecektim, zaten atamadılar. üç kişi yürüyoruz hadi. Ya abicim. Yani böyle bir şey görmedim ya. Allah'tan bir de kendi kalem. Evet. Hadi be Squeak, hadi be Squeak, ulti at. Öldü mü Kaze? Hayır. Of of of, B B C adamsın be adam. Biber yemeyen adam adam mıdır lü? Hayır. <laughs> Aa, deli olacağım, deli deli deli. Gol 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 gol. Abi yanlışlıkla atmadım <laughs> kesinlikle. Biraz kasıtlı oldu ama gol olacağını düşünmüyordum. Zaten gol amacıyla da atmamıştım. Hadi be, adam iyi kaleciymiş. Hayır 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 hayır, no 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 no. Abi kaleyi açma. Haha. iki iki. Abi bu golü kesin atılması lazım. Aa, işte bu be. Böylelikle kazan. Oğlum Squeak on kilo almış. Ve ustalığımızı da atladık. otuz kupayı yapamadık ama olsun, yine de iyi bir oyundu bence. Ender'den D B kat. Onun bak D P mi deniliyor buna, ne deniliyorsa işte konuşamıyorum ben bunu anlatırken. Her neyse arkadaşlar, o zaman bugünlük yeterli. Ee, konuşarak video çekmem hoşunuza gittiği için konuşarak video çekiyorum. O zaman tekrardan ne yapıyoruz abicim? <gasps> Ne yapıyoruz? Oh yeah. Bye bye. Çok şüpheli bir bye bye.